Bugünkü konumuz HES konusu. Hayat eve sığar. HES kodu konusu. Yani HES dedik. Biraz daha değişik anlamayın barajlar gibi. HES kodunu Türkiye seyahatinizde almak zorundasınız. Eğer Türkiye içinde seyahatlerde eğer bu kodunuz yoksa otobüs, tren ve uçaklarla seyahat etmeniz mümkün değil. Bunu almak için de artı 90 ile başlayan telefon numarası ve TC kimlik numarası gerekiyordu. Bu konuyu ilettik, yani bu yanlış, burada eksiklik vardı. Çünkü yurt dışından özellikle gurbetçilerimiz Finlandiya'dan değil de diğer ülkelerdekiler internetten takip ettiğim kadar sızlanıyorlardı ki ya bizi düşünmemişler diye. Bunu dile getirdik. Bu konuda hallolmuş. Şu anda pasaportta bu HES kodunu almanız mümkün. Pasaport numarasına, yani yabancı da bu kodu alabilecek. TC numarası gerekmiyor. Ve yabancı telefona da o programı indirmeniz mümkün olacak. E-Devlet üzerinden de alınıyor. Geçen birisi yok dedi, giremedim ama E-Devlet üzerinden linkini de bulabiliyorsunuz. Sağlık Bakanlığı'nın sitesinden bunu girip telefonunuza indirebilirsiniz. Ondan sonra da kod alıyorsunuz. Bu konu halloldu. Diğer konuları dün değinmiştim. Türkiye'ye yabancıların girişi serbest. Artık Kapıkule'de özellikle arabayla bu aralar gidenler çok. Kapıkule'de yanında ev eşi veya çocuğunu olduğunu veya kendisinin TC Türk vatandaşı olmadığı zaman Türkiye girişi mümkün değildi. Bir de Türk vatandaşı olsa da yanındaki eşi veya çocuğu Türk vatandaşı değilse bunların eşi veya çocuğunu olduğunu ispatlaması için konsolosluklardan mühürlü kağıt gerekiyormuş. Oraya gitmiş adamın bir daha bunu gelip dönüp alması mümkün değil. Bu nedenle Bulgaristan'a gönderilenler vardı. Şimdi dün itibariyle 9 Haziran'da alınmış ve 11 Haziran'da İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle valiliklere iletilen genelgeye göre yabancıların Türkiye'ye girişi serbest durumda. Diğer konu zaten 14 günlük karantina yurt dışından gidenlere kaldırıldı. Bu bakımdan da rahatsınız. Ama karantina kaldırıldı diye aman rahat davranmayın. Çünkü ya sizde olur bulaştırırsınız yakınlarınıza ya onlar da olur size bulaştırırlar. Sorun olabilir. Bu korona konusunda gene dikkatli olun ama evde karantina olayı girdiğini bu olay kalkmış durumda. Yani turistlerle eşit haline, eşit şartlardasınız. Yani eskiden yabancıyı havalandan kontrol edilip otellere göndermeyi düşünüyorlardı Turizm Bakanlığı'nın açıklamasına göre. Ama TC vatandaşı olunca karantinaya burada eşitlik geldi yani hep herkese. Bu üç konu önemliydi. Yani seyahatte rahat olacaksınız. Ve diğer bir konuyu değineyim. Dün de söyledim. Almanya'ya Almanya'ya Sun Express'ten Anadolu Jet uçuşları başlatmış. Genelde bunlar Türk vatandaşlarını götürüp taşıyorlardı.
Oradakileri, gurbetçileri, Türk vatandaşı değil de gurbetçileri daha diyelim. Gurbetçilere yönelik bir hamleler bunlar. Gurbetçiler de zaten Türkiye'ye gitmek için ya arabayla gidiyorlar. Şimdi bu uçakta olunca uçakla da gidiyorlar. Bizim Finlandiya'dan Almanya üzeri Türkiye'ye gidenler gidebilirler. Yani buradan bir uçak bileti alıp Finnair veya artık SAS'ta başlar mı bilmiyorum. SAS'la oralara gidip oradan aktarma olarak Türkiye'ye uçmak mümkün. Hatta memleketine kadar Trabzon'dan tutun da Konya, Düsseldorf şehrinde mesela Konya'ya, Ankara'ya her tarafa var. İzmir'e seferler. Ama burada bir şey dikkat edin. Türkiye'den geleceklere sesleniyorum. Almanya'ya gelirken dikkat edin Almanya üzerinden. Çünkü Almanya'da eğer Fin vatandaşı değilseniz, yani Avrupa Topluluğu vatandaşı oluyorsunuz aynı zamanda. Eğer bu yoksa şeyiniz, oturumunuz normal varsa Almanya'ya girişte Almanya size sorun çıkartabilir. Bu nedenle Danimarka'ya da uçuş var. Anadolu Jet uçuyor Sabiha Gökçen'den. Stockholm'e de 17 Haziran'da başlayacakmış. Onların üzerinden buraya gelebilirsiniz. Gelmeyi deneyin. Almanya riskli. Yani bunu da aldığınız acentaya siz nereden almışsan ona sorun, yani ben içeri girebilecek miyim diye. Bana gelen bazı bilgilere göre orada sorun çıkıyormuş Almanya'da. Yani Almanya o bakımdan ona dikkat edin. Bilet alırken paranız yanmasın, zamanınızda gitmesin yani. O konuyu yapalım. Finlandiya'ya genelde herkes soruyor. Nasıl uçakla gelebilirim diye. Türk Hava Yolları ne zaman başlayacak işte. Şu anda Türk Hava Yolları'nın benim tahminlerime göre 14 Temmuz'a kadar uçuşları başlatması zor. Çünkü 14 Temmuz'a kadar Finlandiya'nın hükümetinin açıkladığı karara göre yani Avrupa dışından gelenleri turist vizesi falan kabul etmiyorlar. Turist gelmediği zaman oradan uçaklar boş gelecek. Buradan da yani ne kadar dolu gidecek ki? Şu anda millet zaten geç kalındı. Onun için biraz zor gibi gözüküyor. Ondan sonra olabilir. 14 Temmuz'a kadar Finlandiya sınırlarını öyle bir şey ki yani İsveçlilerin Finlandiya turist olarak gelmeleri de mümkün değil. Yani kapılarını bazı ülkelere açtı. Baltık ve İskandinav ülkelerine, ama İsveçli turist Finlandiya istemiyor. Yukarıda Tornio şehrinden sınırdan İsveçli turist gelmek isterse, İsveçli veya Finlandiya gelmek isterse onu geri çeviriyorlar. Finli İsveç'e girip seyahatine devam edebiliyor. İsveç'te sınırlama yok. İsveç koronavirüsü olayında basbayağı zor durumda olduğu için, yani kötü durumda olduğu için İsveç'i kimse istemiyor şu anda. Danimarka'da istemiyor, Norveç'te istemiyor ve başka ülkelerde. Finlandiya'dan 15 Haziran itibariyle Estonya, Litvanya, Letonya gibi Baltık ülkeleri ve İskandinav ülkelerinden Norveç, Danimarka ve İzlanda'ya Fin hükümeti gitmeyi tavsiye etmiyor ama giderseniz, gelirseniz rahat rahat gidip gelebilirsiniz. Çünkü oralardan gelenlere karantina yok. Diğer Almanya gibi diğer ülkelerden gelenlere karantina var.
Bu da bilginiz olsun bu konuda. Size en güzel bir diğer müjdeli haber de Polonya bu gece yarısından itibaren yani 13 Haziran'da arabayla geçişlere, transit geçişlere izin verecek. Bu da sizi arabayla Estonya üzerinden gemiyle Estonya'ya gidip oradan yolculuğa devam etmeniz için güzel bir haber. Yani yeni aldık bu haberi. Gazetedeki, yani gazetenin linkini yeni elimize geçti. Bu da sağ olsunlar arkadaşlar devamlı irtibat halindeler bizden beraber. Ki irtibat olduğumuz arkadaş Polonya sınırından geri döndürülmüşler. Bu nedenle bana İngilizceleri bilmedikleri için bana İngilizce telefon numarası gönderdiler. Ki telefon edeyim acaba ne durum diye. Telefon ettim. Telefon yani 2-3 saat oldu yaklaşık. Telefon şey yapıyor, nedir o? Orada karşıdaki yani İngilizce de konuşmuyor. Telefonda düşmüyor. İkisi, ya otomatik kayıt gibi. Bıraktım. Ondan sonra Afganlı arkadaşı bir yarım saat sonra Afganlı arkadaşı ona İngilizce bir haber linki göndermiş. Ya paylaştık da o haber linkinde zaten Polonya Başbakanı yarından itibaren geçişlere izin vereceğini açıklamış. Avrupa Birliği de bu konuda bilgilendirilmiş. İnşallah buradan yarın bu geri gönderilen arkadaşlarımız yarın buradan yine geçmeyi deneyecekler. Sonuçları sizlerle yine paylaşacağız.